Efendim merhaba, Arka Plan'da birlikteyiz. Bu yayınımızı Planet Türkiye'nin katkılarıyla gerçekleştiriyoruz. Bugün konuğumuz gazeteci yazar Sayın Abdurrahman Dilipak. Sayın Dilipak, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Sağ olun. Bugün 3-4 başlığı konuşacağız. Ve aslında kamuoyunun çokça konuştuğu konuların başında geliyor bu konular tabii ama bir farklı bakış açısıyla bakalım. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bu konuları detaylı bir şekilde açalım. Şimdi birçok mesele var ama isterseniz bu acı olayla başlayalım. Bolu Kartalkaya'da maalesef 78 vatandaşımız zehirlenerek, yanarak hayatını kaybetti. Çok büyük bir dram. Eksiklikler vardı. Ama bir tartışma da var. Bir Turizm Kültür Bakanlığı diyor ki benim bölgem değil. İşte Bolu Belediyesi topu oraya atıyor. Bir top o tarafa atılıyor. Karşılıklı top atışları var. Ama burada da bir sorumlu mutlaka olması gerekiyor. Cezalandırılması gerekiyor. Hatta iki sorumlu varsa iki sorumlunun cezalanması ya da üç sorumlu varsa üç sorumlunun cezalandırılması gerekiyor. Bu sayılar da artabilir ama sorumlu bulmakta zorlanıyoruz. Siz ne diyeceksiniz? Bolu Kartalkaya'da bu acı olayın sorumlusu kimdi?
Yani aslında herkes belli pay oranında bir sorumluluk taşıyor ama belediyenin mücavir alanı dışındaki bir turistik tesisin sorumluluğu birinci derecede bakanlığa aittir. Şimdi bunu bu şekilde tartışmak bile benim ağrıma gidiyor. Şöyle ki bu kadar insan hayatını kaybetmiş, birileri bunun üzerinden karşı tarafa siyasi bir bedel ödetmeye ya da kendi sorumluluğundan kurtulmaya çalışıyor. Yani o insanların acıları değil ya da mesela meslek odaları, TÜRSAB filan niye aynı durumda olan diğer otellerdeki durumu tartışmaya açmıyor? Ya da niye savcılık sadece bir yangın üzerinden bu olayı tartışmıyor? Bir sürü usulsüzlük iddiaları var. Dolayısıyla yargıda, siyasette, bürokraside her zaman olduğu gibi sorumluluklarından kaçmaya çalışıyorlar. Bu işin birinci derecedeki sorumlusu bakanlıktır.
Bu mevzuatı, yani İçişleri Bakanı diyor ki 10 güne kadar kim sorumlu mevzuata göre. Bak böyle şey söylenemez. Bir mevzuat bu kadar zamanda ancak sorumluyu tespit etmek için, yani ortada bir sorun var. İnsanların cesetleri gömülüyor. Biz daha sorumlunun kim olduğu konusunda emin değiliz. Hayır. Bu mevzuatın da bu şekilde mevzuat yığını içerisinde herkes kendine bir çıkar kapı buluyor ve onu öne çıkartıyor. Tamam, işletme belediyeden bu konuda kendisine bir rapor verilmesini istiyor. Rapor olumsuz. Rapor gelince dilekçesini geri çekiyor ki rapor geçersiz olsun. Başka bir yerden rapor alıyorlar. Peki o başka yer kim? Bu raporu nasıl kabul ettiler? Bu rapor tabii orada hayatını kaybeden yönetici personeller de var. Muhtemelen onlardan bir tanesine yıkılacak bu suç. Ölüler konuşmayacağı için de gerçek failler ortaya çıkmayacak büyük ihtimalle. Çünkü gidişat onu gösteriyor.
Maalesef.
Bak, madem burada bir yolsuzluk tespit ettiniz ve karşı tarafta dilekçesini geri çekti. Bu sizin birinci göreviniz değil. Çünkü mevzuata göre orada ana sorumlu yetkili. Pekala onlar başka bir bağımsız denetleme kurulundan bir rapor alabilirlerdi. Bu raporun gerçekliği konusunda bakanlık araştırma yapar yapmazdı ama orada çalışanlar bir eksiklik hissediyorlarsa bir yurttaşlık görevi olarak bunu yönetime yazılı olarak bildirmesi gerekirdi. Eğer yönetim gereğini yapmıyorsa o çalışanın bağlı olduğu sendika ya da meslek odası neyse oranın bu konuyu üzerine bir sorumluluk olarak alması gerekiyordu. Çalışanlar da sorumlu. Yani siyaset de sorumlu, bürokrasi de sorumlu, çalışanlar da sorumlu. Peki oraya bir sürü CIP kimse gidiyor. Bunlar hiç mi bakmıyorlar? Burada olup bitenleri hiç mi görmüyorlar? Görüyorlarsa niye yönetimi uyarmıyorlar? Yönetim gereğini yapmıyorsa öbür taraftan bunu bir yerel yönetim nezdinde ya da vilayet nezdinde, bakanlık nezdinde şikayet konusu yapmıyorlar. Demek ki yurttaşların da bir sorunu var.
Peki medya ne yapıyor bu arada?
Evet.
Medyada eğer karşı tarafa zarar verecek bir argüman bulmazsa halkı bilgilendirme konusundaki, yani hakkın ve halkın gören gözü, işiten kulağı, tutan eli, haykıran sesi olma rolünü, görevini yerine getirmiyor demektir. Yani sadece karşı tarafın açıkları üzerinden bir habercilik, gerçek bir habercilik değil. Bunlar politikanın tetikçiliğinden başka bir şey değil. Burada hep beraber sınıfta kaldık ve tekrarlanmaması için bu cinayetin, bu bir cinayet. Bakın daha basit bir olay Sırbistan'da oldu. Hemen adam istifa etti.
Peki burada kimin istifa etmesi gerekiyor?
Bizde hiç kimsenin yüzü de kızarmıyor.
Mesela Bolu Belediye Başkanı istifa etmesi gerekiyor mu? Kültür Turizm Bakanı istifa etmesi gerekiyor mu?
Bolu Belediye Başkanı'nın, bakın bundan sorumlu başkan yardımcısı kimse, bak, başkanın açıklamalarında da çelişkiler var. Başkan yardımcısının başkana bu süreci anlatması gerekirdi. Başkanın da bu konuyu ilgililere aktarması gerekirdi. Bu biraz siyaset etiğiyle ilgili. Yani mevzuata göre bu ihbarı yapmadığı için ben işimi yaptım, kapattım, gidiyorum diyor.
Hmm.
Ama yurttaş olarak burada duramaz. Şimdi bu mesele tekrarlanmaması için, yani buradaki kardeşlerimizin başına gelen felaket, bu trajedinin tekrarlanmaması için bu olayın efradına cami, ağyarına mani bir şekilde sorgulanması, sorumluların, suçluların yakalanarak cezalandırılması, alemi ibret olarak
Peki Kültür Bakanı'nın istifa etmesi gerekiyor mu sizce?
gerekir tabii. Yani Kültür Bakanı çünkü gerçekleri söylemiyor, o sorumluluğunu kabul etmiyor. Eğer belediyede bir usulsüzlük varsa yine onların da bağlı olduğu bakanlıklar, idari birimler var. Siyasetin denetim mekanizması var. Kendileriyle ilgili politik bir konu olduğunda görevden alabiliyorlar. Yani istihbaratları da var.
Tabii.
Yani bizde istihbarat sadece siyasi istihbarat mı? Mesela gıda istihbaratı yok maalesef bizde.
Evet.
Hatta turizm çok ciddi bir konu. Mesela sağlık konusu da artık biyolojik savaştan söz ediyoruz. Milli güvenlik sorunu haline geldi bunlar.
Evet.
Yani bu olayın çok ciddi şekilde soruşturulması gerekir. Burada hak kaybına uğrayanların, aman biz canımızı kurtardık karışmayalım değil. Kardeşim otelde 5 gün kalacaksan, 3 gün kalmışsan 2 günün parasını da. İhtiyacın yoksa al başkasına ver. Yanına kimsenin yaptığı kar kalmamalı.
Zarar gören maddi, manevi ve can kaybı söz konusu olmuşsa bunların hepsinin hemen detaylı olarak yazılıp savcılıklara gönderilmesi gerekir. Bu da o mağdurların ya da mağdur yakınlarının bir insanlık borcu, yurttaşlık borcu bu.
Peki.
Herkes elindeki bütün bilgileri savcılıklara vermesi gerekir ve yine bu bütün mağdurlar isterlerse özel avukatlarla kendilerini haklarını arayabilirler ama grup olarak da, çünkü birinin söylediği bir başkasının söylediğiyle bir araya gelince üçüncü bir gerçeklik yakalanabilir. Mutlaka bu kişiler özel bir hukuk bürosuyla anlaşarak çok yönlü olarak konuyu sorgulamaları, sadece o anı değil, bakın bu da bir skandal olur. Buraya nasıl geldi bu işler? Onun da, yani bu işin arka planının da sorgulanması gerekir ve süreç içerisinde sorumluluk taşıyanların aynı şekilde cezalandırılması gerekir ki bundan sonra benzer bir durum yaşanmasın.
Peki.
Yani bu kardeşlerimizin yaşadıkları acılar bundan sonrakiler için baht kaynağı olsun istiyorlarsa, bir tecrübe birikimi olarak başkalarının buna cüret ve cesaret etmesini istemiyorlarsa, bu konunun çok ayrıntılı bir şekilde ele alınıp hukuk yoluyla sonuçlandırılması gerekir.
Peki. Şimdi şöyle, bir de tabii başka gündemler var. Görüyorsunuz akın akın operasyonlar gerçekleşiyor. Daha doğrusu soruşturmalar başlatılıyor. Gazeteciler gözaltına alınıyor, haberler vesaire farklı şeyler de yaşanıyor ama Ayşe Barım meselesi var. Menajerlikte tekelleşti denildi. Sonra etki ajanlığı denildi. Sonrasında konu farklı noktalara gitti tabii. Ama Gezi Parkı eylemlerinden dolayı tutuklandı. Ne diyeceksiniz Ayşe Barım meselesiyle ilgili? Ama şöyle bir gerçeklik de var. Ayşe Barım'ın çalıştığı oyuncuların çoğu hükümet medyasıyla çalışan isimler. Hükümet kanallarında çalışan, yani neredeyse medyanın %95'ini tutan hükümet medyasıyla bir iş tutuyor. Yani Ayşe Barım aslında tekelleşmesinin yolunda iktidarın da alıcısı olduğunu, satın almacısı olduğunu da görüyoruz. Siz ne diyeceksiniz bu Ayşe Barım meselesiyle ilgili?
Ayşe Barım konuşursa, geçin o <laughs> gezi olaylarını, geçin o bilmem işte Netflix'e alımları, gösterimleri, o kültür sanat şovlarını. Bakın bu kadın konuşursa Türkiye'de yeni bir Epstein dosyası açılır. Didi dosyası açılır. Bu kadını sadece eğer Gezi olaylarında kendi menajerliğini yaptığı sanatçıları yönlendirip onlar üzerinden bir takım mesajlar verdiği için sorgulayacaklarsa bu devede kulak bile değildir. Devede tüydür. Aa, bu kadar büyük olay bu kadar küçük mü? Evet, bu olayın arkasındaki Agartha ilişkilerine bakarsanız bu olay o kadar küçük. Gezi. Ha, Gezi'yi de azıcık kazıyın, arkasına Strafor çıkar. Strafor, Amerikan istihbaratının hedef ülkelerde toplumu manipüle etmek, siyaseti baskılamak için kullandığı bir truva atı. Bakın o zaman hani bir Rahip Brunson olayı vardı ya, bu kadının Amerikan derin devleti için değeri, ha, bu kadın bir taşeron. Yani bunun kendinden ibaret bir gücü yok. Ama nasıl Türkiye küçük Amerika olsun hayalleri var birilerinin. Bu kadın da Hollywood'un Yeşilçam küçük bir örneği olsun, acentası olsun gibi düşünün. Anlatabiliyor muyum? Yani Kaliforniya'yı yakan ateş İstanbul'u da yakabilir, Ankara'yı da yakabilir. Kültür Bakanlığı'nda birçok bürokratın kellesi gidebilir. Hatta kültür ataşelikleri, özellikle Amerika bağlantılı, Avrupa bağlantılı kültür ataşeliklerinde çok ciddi sorunlar ortaya çıkabilir. Ayşe Barım şişedeki cin. Eğer şişeden çıkarsa, yani bu kadın susarsa, işte Gezi olaylarından yargılanır, yargılanır, sonra da bir ceza alır. Ama kariyerini de bitirir, işini de bitirir. Ama o zaman bu kadının arkasındaki güçler iktidara karşı bir bedeli de ödetirler. Anlatabiliyor muyum bilmiyorum.
Tabii.
Bak, yani bu kadın buzdağının görünen yüzü. Birçok iş adamı da, birçok medya mensubu da, birçok şovlar, o müzik sanat gösterileri. Çünkü bu kadın kendinden ibaret değil. Olimpik helezonlar gibi bunlar birbirine zincirleme bağlıdır. Yani dikey olarak yurt dışına doğru yükselir, yatay olarak da sektör içindeki bütün, yani medya da bunun için, reklam da bunlarla bağlıdır, lobicilik de bunlarla bağlantılıdır. Siz bu kadına Amerikan devletinin Türkiye'de toplumu manipüle etmesi için, hatta ucu darbeye gidecek ana muhalefet partisi o zaman Kılıçdaroğlu'ydu Kadıköy'den, o da geldi oraya. Onun da içinde olduğu bir hareketin içinde sanatçıları onlara oraya yönlendirerek toplumun ilgisini artırmaya çalıştığı gibi çok detay bir suçlamayla şu anda tutuklanmış durumda.
Tabii.
Halbuki olay Demin söylediğim gibi bu açıklamadan sonra devede kulak değil, tüy bile değil. Bu kadın konuşursa ya da bu kadın üzerinden bunun arkasında duran güçler ellerindeki bilgi ve belgeleri servis edecek olurlarsa Kızılca kıyametin kopması çok da sürpriz olmaz.
Peki.
Çünkü birçok bürokrat, iş adamı, sanatçı, siyasetçi zor durumda kalabilir.
Peki. Şimdi dış politikada da farklı gelişmeler yaşanıyor. Bu Amerika'daki suikast iddiası Trump da söyledi. Helikopter uçak çarpışması, işte farklı gelişmeler yaşanıyor dünya dengesinde. Belki kaza olabilir ama Trump'ın mesela Kennedy belgelerini açıklayacağını söylemesi, farklı cinayetlerle ilgili raporları açıklayacağını söylemesi, müesses nizamla bir kavgası olacağı söyleniyor Trump'ın. Bunlar da tartışılıyor ama dış politikada farklı gelişmeler yaşanıyor. Tabii bizim ülkemizi nasıl etkileyecek onu yakından takip ediyoruz ama siz ne görüyorsunuz dış politika anlamında?
Yani Amerika ile şu anda Almanya arasındaki zıtlaşma çok topluma yansımasa da Amerika'nın önündeki en büyük sorunlardan biri olarak gözüküyor. Almanya şu açıdan önemli. Şu anda Amerika Rusya'nın Avrupa'ya boru hattından gaz göndermesini engellemiş oldu. Yani biliyorsunuz yukarıdan Almanya'ya Rusya'dan gaz pompalanacaktı.
Evet.
Böyle bir boru hattı projesi vardı. Bu engellendi. Rusya doğal gaz göndermeyince şu anda Alman sanayide, toplumda da çok ciddi sorunlar. Yani kış olması dolayısıyla da ısınma sorunları yaşanıyor. Bu Baltık koridorunun kapanmasıyla aslında Trump Avrupa'yı baskı altına almak istiyordu. Yani teslim almak istiyor. Ve Gazze konusunda Almanya bir anda Amerika'nın yanında olmayacaklarını açıkladı ve Gazze'nin tahliyesine, tehcirine karşı çıktıklarını söyledi. Bakın Almanya aslında tek bir Almanya değil. 7 tane Almanya var. Almanya hala Amerika, İngiltere ve Fransa'nın işgali altında. Doğu Berlin ve Doğu Almanya alındıktan sonra şu üç ülkeye, Amerika, İngiltere ve Fransa ayrıca bir koalisyon olarak Doğu Almanya'yı da kendi vasayetleri altına aldılar.
O bizim bildiğimiz Almanya'da o hani Merkel'in falan işte bugünkü hükümetin yönettiği Almanya büyük belediye başkanı gibi bir rolleri var. Asıl işgal kuvvetleri var. Almanya'nın içinde bir gizli İsrail var. İkinci Dünya Savaşı sonrası Hitler üzerinden Birleşmiş Milletler hakemliğinde, gözetiminde Almanya'nın içinde bir gizli İsrail var. Yine Almanya içerisinde 1648'deki Westfalia Antlaşması'ndan kaynaklanan bir Vatikan var. Almanya'nın en önemli eyaleti Kuzey Ren-Vestfalya, başkenti Köln. Bu Avrupa topluluğuna ayrıca üyedir. Çünkü burası, bakın Fransa'nın Alsace-Lorraine eyaletinin başkenti Strasbourg olan eyaleti laiklikle idare edilmez. Kontrat kurallarıyla yönetilir. Aynı şekilde bu Kuzey Ren-Vestfalya'da kontrat, yani Almanya ve Fransa içinde, yani laik Fransa ve Protestan Almanya içinde gizli bir Vatikan var. Demek ki 7 tane Almanya var. Şimdi Almanya Amerika'ya kafa tutarak hem de Gazze gibi bir konuda hem İslam ülkeleri nezdinde kendine bir itibar sağlıyor. Çünkü Müslümanlar, Arap ülkeleri, Türk dünyası bu konuda sesini çıkartmıyor. Mesela İngiltere'de değil, önce Almanya konuşuyor. Ve Almanya'nın bunu konuşması sadece kendi geleceği açısından önemli değil, aynı zamanda NATO için de bu bir kriz. Ve Almanya işgal kuvvetleri koalisyonu içerisinde tek de kalmadı. Almanya'nın yanında Fransa da hayır dedi Amerika'ya. Yine Gazze konusunda. Fransa, Macron aslında sırtını Rothschild'lere dayıyor. Yani İngiltere'ye dayıyor. Yani Almanya'nın Amerika'ya kafa tutmasının arkasında İngiltere de var. Tam da Ukrayna konusunda hem Amerika'da bir skandal yaşandı hem de şimdi ne olacağı konuşuluyor. Yani Polonya zor durumda. Bu arada tabii Belarus'ta seçimler oldu. Yine adam kazandı. Hani tırnak içi bir slogana döndü bu. Bakın Amerika'dan gönderilen yardımların %30'u Ukrayna için Amerika'da lobi yapan 20 tane demokrat senatörün kasasına gitmiş. Amerika'dan çıkan yardımların, şimdi bu soruşturulacak, bunun tartışması yapılıyor. Bu gelen paranın, Ukrayna'ya gelen paranın %20'si de Zelenski'nin kendi Amerika'da lobi yapan arkadaşlarının kasasına gitmiş.
Şimdi Amerika bir yandan kendi içinde bir mücadele vermesi gerekiyor. Bir yandan Avrupa'yla safları ayrıldı. Öte yandan daha Rusya'yla ve Çin'le, Hindistan'la, yani BRICS grubuyla masaya oturulabilmiş değil. Ukrayna ortada kaldı. Şimdi Trump Netanyahu ile Türkiye konusunu konuşuyor. Çünkü Türkiye üzerinde de bir sürü senaryolar var. Peki Türkiye bu üzerindeki talep edilen konuları Rusya ile mi anlaşarak sonuçlandıracak, Avrupa ile mi anlaşarak sonuçlandıracak, Amerika ile mi? Peki biz Amerika'ya bu konuda destek vermeyecek olursak Türkiye'de ne olacak? Onu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Yani Devlet Bahçeli dün APO'yu meclise çağırıyordu. Bugün arkası arkasına hem PYD'de, yani güneyde, hem de ülke içinde belediyelere operasyonlar yapılıyor. Dün ne konuşuluyordu, bugün ne konuşuluyor? Sokağa çağırıyorsanız geliriz, hesap sorarız. MHP de bunu diyor, AK Parti de bunu diyor, değil mi?
Tabii.
Yani ne oldu? Sokakta ne var? Sokağa kim çağırıyordu? Kim buna niçin karşı verecek? Tabii durup dururken bir de Zafer Partisi'nin genel başkanının tutuklanması, o da kendine Tayyip Erdoğan'ın belediye başkanı iken şiir okudu da tutuklandı da siyasi bir yol açıldı ya, CHP'si falan filan da Zafer Partisi üzerinden aslında taraflar, bakın Avrupa'dan gelen talepler, Amerika'dan gelen talepler konusunda AK Parti ile CHP, MHP ile DEM arasında, HDP arasında bir fark olmuyor. Peki bunlar kendi aralarında neyi paylaşamıyorlar? Bundan sonra Türkiye'yi kim yönetsin? Ve bu artık aba altından sopa göstermenin ötesine geçti. Sokaklara çağrılma noktasına geldi. Çok tehlikeli bir noktada Türkiye şu anda ve bunun bu hem psikolojisinden çıkmamız gerekir, hem siyasetin bu konuda çok dikkatli olması gerekir. Yoksa bu ekonomiyi de vurur, toplumun, yani umutsuzluk halinde toplumun ne yapacağı belli olmaz.
Peki.
Özellikle de Türk toplumu bu gibi konularda çok hani Mehmet Akif'in deyimiyle uysal atın çiftesi pek olur. Ben bu noktada diyorum ki herkes önce ötekilerinin partisinin açıklarını yakalayıp onları yola getirmek yerine, çünkü herkes bu suçun ortağı, bu ülkenin bu noktaya gelmesinde, demin yangın olayında nasıl hepimiz sorumluyuz dedim. Aynı şekilde herkes önce kendi partisine sahip çıksın. Sahip çıksın derken savunsun demiyorum. Kendi içindeki pisliklerden kurtulsunlar. Ama bunu kimse kabul etmek istemiyor.
Evet, maalesef.
Eğer bunu kabul etmeyeceksek olacaklara da katlanmak zorunda oluruz ki bu Türkiye için çok da iyi bir sonuç doğurmayacaktır.
Peki. Sayın Dilipak, çok teşekkür ediyorum yorumlarınız ve katkılarınız için.
Sağ olasınız.
Efendim konuğumuz gazeteci yazar Sayın Abdurrahman Dilipak'tı. Gündemin öne çıkan başlıklarını konuştuk. Kısmen de dış politikada değindik. Burada yayınımızın sonuna geliyoruz. Bu yayınımızı Planet Türkiye'nin katkılarıyla gerçekleştiriyoruz. Başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.